Ha ha o şuradan olur değil mi? Ha şuradan.
Şarjım iyi.
Profesör burada olduğu için onun için soruyor ne yapalım be.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ne demek ya, olur mu?
Ayıp ediyorsun abi. İkiniz de profesörsünüz.
Senden öğrendik ne öğrendiysek abi.
Öyle değer işte.
Olur mu?
Yok.
Yok yok.
Çırak ustayı geçmezse sanat ölür.
Estağfurullah.
O, o, o da senin eserin abi.
Ya şimdi bunun yanında zaten elimiz ayağımız dolaşıyor.
Estağfurullah.
Yok.
Yok yok yok.
<laughs> Bilmeyen usta saz. <laughs>
Biz de bilmiyoruz ki daha. Ya. Biz, biz
Heyecanlanıyor musun abi?
Onları kandırıyor şöyle.
ne biliyoruz ki daha?
<laughs> Yüksel diyor ki bir gün biliyor musun?
Biz de bir şey bilmiyoruz o kadar.
Ya diyor abi diyor, iki koca karıyı buluyor diyor, ağla diyor. <laughs> Onlar diyor ağlıyor diyor, sen de çalıyorsun diyor. Elmadağ'ında konserde biliyor musun?
Bir gün bir böyle bir tartıştık da.
<laughs> Belirli diyor, bir dinleyeni var senin diyor.
<laughs> Estağfurullah.
Elmadağ'ında konserde biliyor musun? Bir genç bir üniversitede okuyan bir çocuk geldi. Ya dedi Kamil abi dedi. Dinliyorsunuz değil mi? Babaannem diyor ki dedi, ya benim kızlar adet etmesini bilmez de Kamil'i getirin de ben ölünce bir şey çadıra bak. <laughs> Kaç tane kızı varsa biliyor musun?
Senden esinlenecekler öyle mi?
<laughs> Öğrensinler ondan demiş acık demiş.